Merhabalar, Lifler Diyarı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenip yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Instagram'da Lifler Diyarı sayfam var. Oradan da beni takibe alabilirsiniz. Bunlar şu an siparişlerimi yaptığım lifler. Zaman içerisinde hepsinin inşallah videolarını çekip YouTube kanalımda paylaşacağım. Sizler de beğendiğiniz, istediğiniz modeller varsa bana yazabilirsiniz. Ona göre o videoları çekerim sizin için. Böyle çok güzel kalpli, çok hoş bir lif. Bu turkuaz ve gri uyumuyla yaptığım üçlü bir takım. Bu yıldız lifi. Bunu birkaç gün içerisinde videosunu çekmeyi planlıyorum inşallah. Bayağı talep alan güzel bir takım. Bu takımın uzun lifi. Böyle uçlarında halkalar var. Turkuaz ve gri uyumuyla. Genellikle damat bohçaları için tercih ediliyor. Bu da kese lifi takımın. Buradan el geçmeli. Bu da çok istek alıyordu Instagram sayfamdan. YouTube'da anlatımı var mı diye. Ben video izlemiyorum arkadaşlar. Modele bakarak yapıyordum. Sizler için inşallah bu güzel takımın videosunu çekeceğim. Bu modeli en kısa zamanda videosunu çekmeyi düşünüyorum. Sizler de sayfama abone olursanız ben video yükledikçe sizlere bildirim gelecektir. Bu da çok güzel bir papatya takım. Ay, papatya lif. Şöyle göstereyim yakından. Pudra ve beyaz uyumuyla. Ortasında inci var çiçeğimizin. Pudra rengi çok beğeniliyor ve tercih ediliyor. Instagram sayfamda da benim çok talep alan modellerden bir tanesi bu. Pomponlu. Çok zarif, hoş bir model. Bu da çok güzel bir kese lif. Şuradan iki katlı. Bunun da en kısa zamanda yapım videosunu çekeceğim arkadaşlar. YouTube kanalımda paylaşacağım sizler için. Çok güzel, şık bir kese lif. Bu da krem bir takım. Üstü hep incili çiçeklerin. Gayet şık, zarif, çeyizlere çok yakışacak bir takım. Yuvarlak lifi bu da. Hepsinin içinde tek tek inci diktim arkadaşlar. Bu da uzun lifi takımın. Gayet şık, güzel bir takım. Bu lifin arkadaşlar YouTube'da yapım videosu var. Sizler için yapım videosunu çektim ve paylaştım YouTube kanalımda. Siz de, sizler de yapmak isterseniz kanalımdan izleyip yapabilirsiniz. Yine bu da çok zarif, güzel bir lif modeli.
Bu da yıldız lif arkadaşlar. Bunun son sırası olmayacak şekilde başka bir yıldız lifin yapım videosunu çektim ve YouTube kanalımda mevcut. Sizler de yapmak isterseniz YouTube'dan izleyip yapabilirsiniz. Bu da aynı modelin sarısı. Gayet çok hoş bir model. Bu modelin arkadaşlar ben videosunu, yapım videosunu çektim ve YouTube kanalımda şu an mevcut. Yapmak isteyenler kanalımdan izleyip yapabilirler. Her rengi çok güzel bu modelin. Sizler hangi renk isterseniz yapabilirsiniz. Evet, bunu da pudra pembesi yapmıştım istek üzerine. Ee, bu şekilde arkadaşlar sizlere bu videoyu daha detaylı anlatmak için yaptım. Liflerimiz bu şekilde. Sizler de hangi modeli yapmamı isterseniz yorum kısmından yazabilirsiniz. Ona göre sıradaki videolarımı şekillendirebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.